Bu ne ya? Ahmet! Ahmet! Ahmet ne oluyor?
Korkma prensesim, kurtarmaya geldim. Gel buraya. Sus, konuşma.
Ahmet çözsene beni.
Hasur! Haydi! Ya Allah! Kurtaracağım seni kahpe Bizans'ın yiğit güzeli. Gel ulan!
Ahmet! Ahmet!
Kes! Yeter! Arkadaş bu marşlar da çekirdek gibi ya. Başladı mı bitiriyorsun, ortasında bırakıp çıkmak mümkün değil ha. Kız telef oldu ya. Feride.
Ahmet bu ne ya?
Hayır! Ya Allah! Feride, <clears throat> şimdi ben keman veya cello getirmeyi düşündüm. Hatta Bach çaldırmak istedim burada ama çok klasik olur diye biraz çekindim açıkçası. Böyle daha iyi olacağını düşündüm. Özür dilerim kokulu silgim.
Yok Ahmet seninle ilgili değil.
Ben de işte sen kendini prenses gibi hisset, keyfin yerine gelsin diye istedim ama bu kılıç biraz aşırı oldu galiba. Özür dilerim tekrar. Tamamen gülmek için yani.
Yok Ahmet ben şeyden ağlıyorum.
Neyden? Ney?
Ya Ahmet ben annemi çok özledim ya. Kaç zamandır görmüyorum, çok özledim.
Bu muydu Feride? Annesini özlemiş ya. Kıyamam. Anneni mi özledin sen? Gel bakayım buraya.
Ahmet sen sürpriz deyince yüreğim ağzıma geliyor bak.
Yok, bu sefer bayılacaksın.
Ki normalde severim ben sürprizleri.
O halde kusura bakma ama dibin düşecek ki en favorimdir. Ta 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 tam!
Bir şey olmadı.
Benim can borcum anasını özleyecekti. Ahmet Kural öyle kalacak, öyle mi? Yok ya.
Nasıl yani?
Feride, ben senin ananı getirdim. Dindir özlemini, hadi.
Ya Ahmet şaka yapıyorsun.
İşte orada.
Hani?
Aha ya.
Feride. Feride.
Ahmet bu benim annem değil ki.
Nasıl değil la?
Feride kızım.
Kızım diyor işte, emin misin?
Ya herhalde eminim Ahmet.
Feridem.
Soruldu işte sana.
Ya bir dakika, Allah Allah Ahmet bu benim annem değil.
Bir tanem. Feridem.
Ferideciğim, Ankara'ya gittim gece. O kadar direksiyon salladım. Sana yanlış insan mı getireceğim ya? Annen o senin.
Yavrum. Feridem benim.
Ya hanımefendi bırakır mısın? Aa, bırakmıyor da hanımefendi.
Feridem.
Manyak mısınız? Bir saniye ama ya Ahmet bu benim annem değil.
Feridem benim.
Ya Ahmet ne oluyor ama ya? Anlamıyorum ben ama ya.
Tamam tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Tamam, ağlayacak şimdi gerçekten. Tamam bırak, tamam.
Ne şakası?
Feride. Feridem.
Ablacığım tamam, gözünü seveyim, ellerine sağlık. Senin işin bitti, hadi. Tamam.
İşte benim yüz kağıdı alayım.
Yuh! 100 kağıt ne lan? Al.
Bu işler bedava olmaz oğlum. Bir zahmet şu benim çay parasını da ödeyiver.
Allah Allah. Ya ben öyle şaka yapınca belki gülersin diye.
İyi de Ahmet niye?
Çünkü ya günlerdir gülmüyorsun Feride.
Ya, Ahmet bir an gerçekten annemi getirdin zannettim ha.
Ya yok, anneni getirdim zaten. Şu şeyde ileride kafe var, orada oturuyor. Ankara dediğin kaç kilometre kızım? Gittim getirdim. Belki gülersin diye. Bana mı koyacak ulan?
Ya Ahmet hala şaka mı yapıyorsun, gerçek mi söylüyorsun anlamıyorum ben.
Biz şöyle bir şuraya doğru yürüyelim seninle Feride Hanım. Hadi.
Ahmet.
Heh.
Getirdin değil mi annemi?
Bilmem getirdim mi acaba bilmiyorum. Cevabı beraber bulalım. Hadi şöyle. Hadi.
Ahmet hala annemi getirdiğine inanamıyorum ben.
Ya sen özledim deyince...
Ya ben annemi özlemedim ki.
Özlemedin mi?
Yo.
Saka kuşu yavrusu gibi ağlıyordun ya lan.
Ahmetciğim, bu benim en basit yalanım. Neye ağladığımı söylemek istemediğim zaman annemi özledim derim ben. Hem zaten ben annemle hiç anlaşamam ki.
He mi ya?
Ha.
Neye ağlıyordun peki sen?
Ya sabah uyandım, ellerim ayaklarım bağlı, mehter takımı tepemde bas bas bağırıyor. Sinirlerim bozuldu. Hem senin şu papatya sürprizin vardı ya.
Ya.
Ya ona da kızdım diye çok pişman oldum. Bari dedim bu seferkini bozmayayım dedim. Ne bileyim annemi özledim dedim. Ne yapayım?
Geri götüreyim lan ben bunu o zaman.
Ya Ahmet, insanın sevgilisi annemi özledim deyince erkek şefkat gösterir. Yani ne bileyim hediyeler falan alır. Kalkıp 500 kilometre ötedeki kadını ertesi sabah karşısına dikmez ya.
<laughs> Ahmet Kural kızım benim adım. Alaaddin'in cini gibiyim ben. Ne istediğine dikkat et. Şakam yok. Yaparım.
Neyse hadi gel yanına gidelim de vıdı vıdıya başlamasın şimdi.
Efendim kusura bakmayın, sizi de beklettik burada yalnız yalnız.
Feride, bu çocuk ne kibar çocuk. Yolda gelirken de nasıl hizmet edeceğini şaşırdı.
Aman efendim, vazifemiz.
Feride, eğer bu çocuğu kaçırırsan başını taşlara vur kızım.
Anne.
Ahmet, oğlum bunun aklı bir karış havada. Şimdi bak yaşı da kaç oldu? Bu akılla bunu kimse almaz. Sen al onu, olur mu?
Anne.
Ne var?
Olur mu efendim? Feriden benim Bizans altını gibidir. Her dönem alıcısı vardır. Kuru 1400'den bozuyorum.
<laughs> Şaka da yapabiliyor bu ha.
Estağfurullah. Ya ne kadar da Feride'ye benziyorsunuz.
Ahmet.
Vallahi bak, sokakta görsem sizi böyle uzaktan... Şu gelen Feride'nin annesi değil mi ya? Derim.
Ahmet.
Demiş burnunuzdan
Ahmet ben evlatlığım.
Canım benim. Tabii şimdi...
Ya şaka be şaka.
Uf, ya ilahi Feride ya. Ben de...
Annem aslında benim teyzem. Yani teyzemin çocukları olmayınca öz annemler beni vermişler. Ben ama yine de teyzeme anne diyorum değil mi teyzem?
Tabii şimdi...
Ya şaka be, hemen gerildi bu da.
Ağzının ortasında şimdi bir tane bir şey var orada. Ferideciğim ya niye böyle yapıyorsun? Şimdi annen mi değil mi?
Bilmem. Öz annem mi acaba?
Ya ne oluyor ya?
Ay, uğraşmasana çocukla. Deli bu kız ha. Ben öz annesiyim Ahmet.
Nasıl oluyormuş Ahmet Bey? Ay benim telefonum çalıyor. Ben bir gideyim bakayım, paltomun cebinde kalmış.
Ha git tabii, git git. Git. Arayan vardır, git. Doktor olunca arayan çok oluyor tabii.
Ahmet, sen şimdi Feride ile ciddi misin oğlum?
Aşırı derecede ciddiyim efendim.
Seviyor musun?
Aşırı derecede seviyorum.
Ahmet oğlum biliyorsun bunun aklı bir karış havada. Küçükken de malının kıymetini hiç bilmezdi. Sen eğer ciddiysen ben sizin aranızı yaparım.
Vallahi mı?
Yaparım.
Vallahi bir ömür duacınız olurum efendim.
Sen merak etme. O iş bana emanet.
Halledin lütfen.
Halledeceğim.
<laughs> Bana ne kadara patlayacak acaba? Aman efendim neden bu kadar zahmet ettiniz ya?
Hakikaten anne ya, niye zahmet ettin?
Aa, ne zahmeti canım. Şimdi siz nerede bulacaksınız ev mantısını da hem kim açacak? Feride mi?
Vurdu gol oldu.
Anne, tıp fakültesini bitirdim. Üstüne gittim bir de uzmanlık yaptım. Ama hala sana yaranamadım ya.
Canım kızım yani ben lafın gelişi söyledim zaten. Bir anne kızının mutluluğundan başka ne isteyebilir ki? Zaten onu da bulmuşsun.
Vurdu gol oldu. Vallahi çok mutluyuz. Doğruya doğru.
Anne sen ne zaman gideceksin? Yani bizim için de kendi düzenini bozmuş oldun.
O nasıl söz Feride? Terbiyesizlik yapma. Vallahi acı biber sürerim ağzına. Aha da sürüyorum al.
Başımızın üstünde yeri var ananın.
Ferideciğim birkaç gün işim var. Onları halledip döneceğim. <clears throat> Yalnız
Anneciğim ver ben hallederim. Versen.
Evet.
Dikkat et artık damak
Alayım ben onu.
Tamam.
zevkinize göre dökün. Yalnız dikkat et kızgın.
Tamam.
Az.
Tamam.
Dikkat et kızgın.
Ananı sikeyim Feride, yanıyordum lan!
Anne! Anne!
Anne! Ya ben onu şey olarak söylemedim, o manada söylemedim. Refleks olarak ya. Ağlama, ağlama. Murat yemin ederim bak refleksle çıktı oğlum ağzımdan, ben söyler miyim ya buna öyle bir şey? Ne olursun bir şey söyle.
Ahmetciğim kardeşim şimdi doktora gittiğin zaman dizine çekişte vurur, dizine atar ya, işte o reflekstir kardeşim. Sıcak sobayı elinde yemesin diye böyle bastığın ana çekersin, işte o da reflekstir kardeşim. Fakat sırf üzerine yağ sıçradı diye sevgilinin annesine küfür etmek literatürümüzde var mı? Rüstem abi, Rüstem abi. Duymadı. Yok. Öküz.
Deme deme, öyle deme Cemcir.
Şimdi Ahmetciğim analı kızlı diye bir yemek var ama sen onu çok yanlış anlamışsın. Aba.
Nasıl öyle deme oğlum, manyak mısın lan? Kadıncağız öldü gitti işte, resmen öldü gitti kadıncağız ya. Artık kafasında neyi canlandırdıysa.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Salma bacım kendini.
Ahmet!
Ha! Velettal nami. Nasıl oldu Feride?
Sakinleştiriciler iyi geldi bayağı.
Ya Feride kurban olduğum bak yemin ederim ki aslında ben o lafı ananı refere ederek söylemedim.
Ya biliyorum Ahmet, biliyorum da. Neyse. Ahmet ben annemi de alırım, bir iki saate evden çıkarım. Yarın da yolcu ederim. Yalnız sen biz giderken ortalıklarda olma, tamam mı?
Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Nefret ediyor benden değil mi?
Yani. Bir daha görmek bile istemiyorum dedi.
Ya gülme Feride ya.
Ya Ahmet nasıl gülmeyeyim ama ya. Annemin yanındayken anneme küfrettin ama ya.
Ya ama ben onu kastetmedim ya. Niye anlamıyorsun beni?
Ya ay Allah'ım ya.
Bak günlerdir ilk defa böyle gülüyorsun. Ananı sırf o yüzden aldım getirdim buraya. İstemediğim yoldan da olsa seni güldürmeyi başardım.
Neyse. Biz bir iki saate gideriz, sen de ortalıktan kaybol, tamam mı?
Tamam.
Çok hoşsun ya. Hadi.
Kadına kalayı bastık ya la.
Ahmet ne olur yine sürpriz deme bana ya.
Ya yok bu sefer sürpriz müpriz yok ya. Bir tek neden böyle yapıyorum biliyor musun Feride?
Neden?
Son zamanlarda seni hiç iyi görmüyorum. Ne gülüyorsun, ne eğleniyorsun.
Ya biliyorum Ahmet, biliyorum da. Ama işte bu yeni iş, nöbet, insanlar falan.
Hah, ben de katlanamıyorum işte seni böyle görmeye Feride ya. Ben istiyorum ki gülmekten yanakların kırışsın. Hayatımdaki yapbozun kayıp parçasıymış senin gülümsemen meğerse ya. Hep o yüzden bu sürprizler. Sen gül diye ama onu da beceremiyorum.
Ya Ahmet, ben seninle çok mutluyum. Ama işte bu insanlar iş falan yoruyor beni ya.
Feride buraya ilk kez sen geliyorsun biliyor musun?
Ha.
Murat'la Sadi de bilmez burayı. Ben böyle kafama estikçe geliyorum buraya. Kafamı dinliyorum, çocuklar gibi eğleniyorum.
Trambolinlerde.
Aynen. Sen de yapmak ister misin? Bütün stresini atıyorsun lan. Vallahi bak. Hadi sal kendini şuna hadi be.
Ya bilmiyorum Ahmet ya.
Ya gel sen beni dinle. Bütün stresten uzaklaşıyorsun diyorum ya. Hiçbir şey düşünme. Mümkünse işi de düşünme. Hadi. Hadi yarışalım gel.
See the
Yarış.
Of Ahmet ya.
world is yours now.
Hadi.
See the sun in the sky.
Hadi.
See the open window through which you fly.
Moby Dick.
Time to take a chance now. Got to move real quick. See the world is yours now. See the sun in the sky. See the open window through which you fly. Time to take a chance now. Got to move real quick. Got to live your life and shine. See the world is yours now. See the sun in the sky.
<laughs>
See the open window which you
Ahmet çok teşekkür ederim. Gerçekten terapi gibi geldi.
Feride zıplasana bak ne olacak.
fly. Time to take a chance now.
Niye böyle oldu?
Vallahi bilmiyorum ama aydan gelen astronotlara da kesin böyle oluyordur kız.
And shine.
<laughs> Ahmet ben çok rahatladım ya.
Ne oldu kız?
<laughs> Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Gene ağlıyorsun.
<laughs> Annemi özledim.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Ahmet, iyi ki varsın.
Hı. Hakikaten ha.
To move real quick.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.